Schengen Vize Merkezi İsviçre Vizesi videomuza hoş geldiniz. İsviçre vize ücretleri: Yaz okulu vizesi seksen euro, tıbbi vize seksen euro, ticari vize seksen euro, altı ila on iki yaş arası çocuklar için vize kırk euro, sıfır ila altı yaş arası çocuklar için vize ücretsiz, üç aydan kısa süreli vize seksen euro olarak belirlenmiştir. İsviçre vizesi için gerekli evraklar: Kimlik numarası bulunan kimlik fotokopisi, iki adet biyometrik fotoğraf, eski pasaportlarınız ve güncel pasaportunuz, eskiden alınan varsa Schengen vizesi fotokopisi, uçak ve otel rezervasyon dekontları, seyahat sağlık sigortası, finansal yeterlilikte olduğunuzu kanıtlayan belgeler, çalışmak için gideceklere özel belgeler, çalışanlardan istenilen kurumsal ek belgeler, iş sahiplerinden istenen ek belgeler, emekliyseniz banka hesap özetiniz ve emeklilik cüzdanınız. Bizimle info at schengenvize nokta net ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz yirmi bir otuz yedi numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.